Merhabalar, Muratpaşa Gençlik Merkezi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. GENÇ-ROP olarak yirmi iki Mart Dünya Su Günü'ne vurgu yapmak üzere dışarıdayız. Röportaj alacağız. Bakalım vatandaşlarımız, halkımız suyun önemiyle ilgili ne düşünüyor? Haydi.
Bence su hayattır. Herkesin su gününü kutluyorum. Ve suyu idareli şekilde kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü doğal kaynaklarımız tükeniyor şu anda.
Su yaşam kaynağımızdır.
Suyla ilgili şöyle diyebilirim. Her şeyle bağlantılı olduğu için bizim hayatımızda e, yeri çok büyük. Yani tasarruf konusunda herkes tasarruf edelim, şöyle yapalım diyor ama çok bilinçli olduğumuzu düşünmüyorum ben kısacası. Umarım herkes birden bilinci yüklenir. Suyu da daha verimli bir şekilde kullanırız. Teşekkür ederim.
Suyun önemini bize anlatır mısın birkaç kelimeyle?
Genellikle kullanmıyorum.
A few moments later.
Kullanmıyordum ama.
Ee, aslında şöyle, bence suyun önemi, yani su doğamız için bence bir denge, bir yapı taşı. Ee, bu yüzden su olmadığı zaman hem tarım, hem sanayi, hem hayvancılık, hem de kendi e, hayatlarımızda gerek temizlik, gerek yeme içme konusunda birçok sıkıntıya düşeceğimizi düşünüyorum. O yüzden su hayatımızda bence çok büyük bir yer kaplıyor ve olmazsa olmazlarımızdan biri. Bu yüzden iyi ki su var.